Herkese selam. Esra ile Keşfet kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün tam mevsiminde brokoli çorbası yapıyoruz. Bu çorbayı kışın içmenin keyfi benim için tarif edilemez. Hemen tarife geçecek olursam ben küçük bir brokoliden yapıyorum. Size tam ölçü yazacağım. Yarım kuru soğanım var, onu kullanacağım. Bir havuç, bir de küçük patates. Bir de brokolimi ben saplarıyla, çiçekleriyle, yapraklarıyla her tarafın tadını sevdiğim için o şekilde her yerini doğrayıp hazırladım. Hemen küçük bir tavama yağımı koyup kuru soğanımı ve havucumu kavurarak işe başlıyorum. Soğanlarım öldükten, rendelemiş olduğum havuçlarım güzelce kavrulduktan sonra asıl çorbayı yapacağım tencereme yine yağımdan 2 kaşık koyuyorum. Bir dolu yemek kaşığı un. Bu ikisini güzelce kavurduktan sonra üzerine kavurmuş olduğum soğan ve havucu ilave edeceğim. Onları da şöyle bir karıştırıp birbiriyle haşır neşir ettikten sonra bir bardak kadar tavuk suyum var. Onu ilave ediyorum. Sıcak suyumu da ilave ettikten sonra kaynayana kadar karıştırmaya başlıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp rendelemiş olduğum patatesi ve 2 diş sarımsağı ilave edip 15 dakika kadar kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. 15 dakikanın sonunda brokolimi ilave ediyorum. Sap kısımları biraz daha zor pişeceği için önden sap kısımlarını ilave edip 5 dakika sonra ağaç kısımlarını ilave edebilirsiniz. Brokoli ilave ettikten sonra 5 dakika daha kaynadığında çorbamız artık içmeye hazır. Size şefin tavsiyesi olarak karabiber ilavesini tavsiye edebilirim. Gerçekten bu çorbaya çok yakışıyor. Mis gibi brokoli çorbam hazır. Bizim evde çocukların da bayıldığı ve ara ara anne yapar mısın diye istedikleri bir çorba. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Hiç denemediyseniz bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.